Canlar şok şok şok. Öncelikle selamlar. Bildiğiniz üzere yine geçenlerde Long Night oynamıştım, bitirmiştim. Ve libertycity.net'te gezerken en son atılan modu gördüm. O da ne ki? O da ne ki o ne olsun? Long Night Liberty City diye geçen bir mod. Ama Long Night 2 de diyebiliriz. Liberty City moduna Long Night'e entegre etmiş. Daniel 360 yani yapan modu yapan entegre eden kullanıcı. Liberty City şeyini yani Vice, GTA Vice modu, GTA Vice City Liberty City modunu ekliyor. Üstüne bir de Long Night modunu ekliyor. Bir de ona göre görevler falan yapmış. Hani şok geçirdim. Ben de şimdi sizinle beraber ilk defa oynayacağım. Long Night 2 diyebiliriz bunu artık. O yüzden Long Night 2 hemen seri bir şekilde başlıyor. Vallahi şok geçirdim yani. Şimdiden bir videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın canlar. Abone siz de bildirimleri açarsanız sevinirim. Reklamları da izlerseniz sevinirim. Sonny Forelli olarak başladık lan. Hemen bu arabaya biniyoruz. Zombiler yürüyordu, koşmuyorlar. Evet, koşmuyorlar, yürüyorlar.
Watch the wheels, baby doll.
Abi şu an şoktayım ya. Resmen şok geçiriyorum.
Mimi, I'm still standing.
Long Night 1'in devamı diyebiliriz aslında bunu. Çünkü oradan gemiyle kaçıyorlardı biliyorsunuz. Hem farz et ki Liberty City'ne geliyorlar ve olaylar burada da aynı. Şok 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 ya. Dediğim gibi canlar bu videoyu beğenmeyi unutmayalım. Allah. Ulan failledik dakika birde ya. Burada istilacılar varmış. Yani duymadım ben onu, fark etmedim. Yine bu şey biz Long Night'te de vardı bu motorcu banditler var ya.
What you doing?
Onunu, ananı. Bunlar şimdi niye koşmaya başladı? Bize bayağı can gitti lan. Bak yine motorcular bir şey yapmıyorlar bak buna uyuz olmaya başlıyorum bak. Motorcular yine bir şey yapmıyorlar, uyuz oluyorum bak.
You are as good as dead.
18 canımız kaldı. Şaka gibi değil mi? Ama şaka olan hiçbir şey yok. Lavuklar şu an resmen beni kovalıyor. Başka silahımız da yok ya.
Hey, watch yourself, asshole.
Ya ananın var ya. Araba bulmam lazım. Başka bir araba. Geliyorlar da. Sonny Forelli ile oynuyor. Sonny Forelli ne alaka lan? Abi çık. Aldım. Son lavuk kaldı. Bakalım onu da alabilecek miyim? Ya abi ne kadar zor görev. Sonny Forelli ile oynuyoruz lan. Sonny Forelli ölmedim oğlum. Herhalde bu alternatif evrende geçiyor demek ki. <laughs> Arada şu koşanlar da olmasa çok güzel olacak da. Koşanlar da var.
On your left.
Gitti. Sunny koşman lazım ama artık. Yani çok çabuk yoruluyorsun. Abi içeride biri varsa alamayız ha. Ha bunu bizim minibüse mi yükleyeceğiz? Yükledik. Şehir bomboş. Ölü insanlar her yerde. Buna gitmek için bir plan yapmamız lazım. Diyor. Bindik. Oba. Dur lan, oraya nereden gidiyoruz?
I almost kissed that.
Ha, Joey'in mekanına mı gidiyoruz? Tamiratına. Ha, girdik.
Ha, kayıt yeri de var. Geçici olarak kalma yerimiz burası. Ne yapalım? Plain Doctor'da mı kaydet? Ha, normal eski kayıtlardan birine kaydet. Vallahi ben şok şok şok. Resmen şok yani. Aslında lan bundan nereye çıkıyoruz? Bir de bu nasıl bir şey oğlum? Araç gözükmüyor. Devam edelim. 15 tane görev olduğunu söylüyor da. Tabii ki de hepsini tek partta yapmayacağım. Bu Marauder'lar istilacı o. Lan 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 lan. Lan bu müzikle telif yiyeceğiz lan, bu müzikle geçen telif yemiştik lan. Hı. Hı. Mercedes olarak oynuyoruz bu sefer de oğlum. Ne alaka lan? Karakterler biraz saçma olmuş ama. Neyse. Oğlum bak yine burada kapının önündeyse bizi vururlar ha. Aha. Vur lan vur.
What I do to you?
Niye almıyor? Bin kanka. Bunu bilmiyorum. Bununla işimiz yok mu? Buna mı biniyoruz? Allah vallahi öleceğiz, yemin ederim öleceğiz ya. Ne yapacağız onunla? Zombileri oradan uzaklaştırmak lazım. Abi Sony bilmen lazım.
It's about the man behind the machine.
Geri dönüyor.
You got no chance.
Bazı zombiler koşuyor, bazıları yürüyor. Enteresan. Ya bu görevi de tamamladık. Şimdi diğer bir göreve girelim.
Kapı kilitli. Şimdi ne yapacağız kanka? Yukarı, ha, yukarı gösteriyor. Motoru alalım diyor yukarı. Üste mi çıkıyoruz?
What did I do to you?
Oo. Bunlar ulan Umbrella'da burada böyle bir benzer görev vardı. Aha, yukarıda da birileri var. Biri daha var sanki orada. Evet var. Heh, vuruldu. Oo, burada biraz sıkıntı. Oradan vuramıyor mu? Üstümüze düştü yalnız. Bak. Bak bak, sağda solda adam var. Tamam. Güzel. Şeyine şeyine çalıştık. 60 canımız var.
Where we going now, boy?
Umbrella'da benzer görev var dediğim gibi buraya.
What did I do to you?
Lan vuramıyor mu burada? Heh. Adam olun oğlum. Bu ne lan? Evet, anahtarları aldık. Kolay görevler lan bunlar. Bu ne böyle? Heh, kayıt.
Vallahi canlar, yorum yapamıyorum cidden. Çok şok geçirdim libertycity.net'te bunu görünce. Hemen indireyim kurayım dedim. Zaten linkini açıklamaya bırakacağım. Ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Zaten hazır olarak gidiyor da yanlış bir şeyler, yani yapmanız gereken bir takım şeyler var. Çünkü oyun aslında orijinal olarak Rusça iniyor ama İngilizce nasıl yaparsınız onu söyleyeceğim. Açıklamaya yazacağım. Diyeceklerim bu kadar. İlk part böyle olsun. Yani ilk bölüm böyle olsun. Dediğim gibi beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abonesiniz, bildirimler açarsanız sevinirim. Reklamları da koyuyorum 3-5 bir şey kazanmak için. Sonuçta yani görüyorsunuz, bakın nasıl emek verdiğimi, GTA için nasıl çalıştığımı görüyorsunuz. Yani bunlar sizin cebinizden çıkan şeyler değil. Sadece benden size bir rica, ama yapmasanız da canınız sağ olsun, ama yaparsanız da çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.